Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir ana yemek yapacağız. Oldukça pratik ve lezzetli sulu köfte yapacağız. Yaptığım köftenin malzeme miktarını da arttırarak buzluğunuza koyabilirsiniz arkadaşlar. Malzemelerimizi açıklama kısmına ekliyorum. Hemen köftemin yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine üç yüz gram kıymayı koydum. bir su bardağı köftelik bulgur ekliyorum. dört yemek kaşığı irmik. bir adet rendelemiş olduğum soğanı koyuyorum. bir adet yumurta. Baharat olarak tuz, karabiber, kimyon ve toz biber ekliyorum. bir yemek kaşığı da domates salçası ekledikten sonra şöylece bir malzemelerimi karıştırıyorum. Un da ekleyeceğim fakat ben unu daha sonradan eklemeyi tercih ediyorum. Önce eklediğim malzemeleri bulgurla beraber karıştırdım. Daha sonra eti katarak hafif hafif yoğuruyorum. Bütün malzemelerimin iyice birbirine karıştığından emin olduktan sonra üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. Hafif elimi ıslatarak yoğurmaya devam ediyorum. Unu daha sonra eklememin sebebi de yumurtayla beraber karışıp topaklanmaması için arkadaşlar. Köftemiz macun kıvamına gelene kadar hafif hafif su ilave ederek yoğuruyorum. Köfte hamurumuz kendiliğinden toparlanmaya başladığı zaman yoğurma işlemine son verebiliriz. Bakın kendiliğinden toparlanmaya başladı. Hemen hamurumu ortaya toparlıyorum. Elimi çok az miktarda ıslatarak köftemden küçük parçalar bölüyorum. Bu şekilde yapıldığı zaman daha pratik oluyor. Böldüğüm parçaları da şimdi avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi misket büyüklüğünde köfteler elde ediyoruz. Yuvarladığım köfteleri de hafifçe un serpmiş olduğum tepsinin içerisine bırakıyorum. Bütün hazırlamış olduğum hamurum bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün köftelerimiz hazır.
Uygun bir tencerenin içerisine öncelikle bir yemek kaşığı tereyağı ve dört beş yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Yağımız eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavurduğum salçalarımın içerisine baharatlarımı ilave ediyorum. Baharat olarak sumak, nane, toz biber, karabiber ve tuz ekliyorum. Sumak sayesinde de köftemizin suyu hafif ekşimsi olacak. Kaynatmış olduğum suyumu da ekliyorum. Burada suyun miktarı tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Eğer yemeğinizi daha sulu istiyorsanız suyun miktarını arttırabilirsiniz. Zaten bekledikçe de yemeğimiz suyunu çekiyor kendiliğinden. Hemen hazırlamış olduğumuz köfteleri kaynayan suyumuzun içerisine atıyoruz. Bu şekilde yaklaşık on on beş dakika pişiriyoruz. Bakın hiçbir şekilde dağılma ve ezilme olmadı arkadaşlar. Köftelerim pişti. Hemen piştikten sonra haşlamış olduğum nohutları ekliyorum. Nohut kullanmak istemiyorsanız direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama nohutla daha güzel ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsait oldukça yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Yemeğimizin nohutunu da ekledikten sonra bu şekilde de on on beş dakika pişirdim. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Yanına bir salata ile muhteşem olacaktır arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem ekşili sulu köfte yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.